Merhaba arkadaşlar. Buradaki sorumuzda arızalı bir hesap makinesi bir rakamını göstermez. Örneğin 3131 yazılırsa boşluksuz sadece 33 görüntülenir. Mert bu hesap makinesine 6 basamaklı bir sayı yazdı. Ancak ekranda yalnızca 2007 göründü. Mert kaç farklı sayı yazmış olabilir diye bize soruyor. Ayrıca başta yer alan sıfırlar basamağa etki etmiyor. Örneğin 00 2007 sayısı 4 basamaklı bir sayı arkadaşlar. Şimdi şöyle 6 basamaklı bir sayı yazdığımız zaman, yani ben biri böyle koyabilirim mesela birleri. 2 tane 1 koyacağım ama şimdi diyelim evet, yani bu 2007 olarak okunuyor ama ben bu birleri bu aralara da sıkıştırabiliyorum. Çünkü birler görünmeyecek zaten bu arızalı hesap makinesinde ve zaten bana yine 2007 olarak okunacak. Yani benim koymam gereken 2 tane 1 var. Çünkü 6 basamaklı bir sayı yazmam gerekiyor ama burada 4 basamaklı bir sayı okunuyor. Demek ki diyorum ki 2 tane 1 rakamı varmış. Şimdi 6 basamağa 2 tane sayı yerleştireceğim. Bu yüzden kombinasyonu kullanabilirim. O da 6 çarpı 5 bölü 2'den arkadaşlar 15 olarak bulurum. 15 farklı ihtimalimiz varmış. Tek tek hesaplamak yerine dediğim gibi 6 basamaklı bir sayımız var ve biz buna 2 basamağına 1 1 ekleyeceğiz. Kaç farklı şekilde ekleyebiliriz bulmak için kombinasyon yöntemini kullandık. Doğru cevabımız D seçeneğidir.